Saygıdeğer çalışma arkadaşlarım, çok kıymetli Hamamözülüler, sevgili gençler. Biraz önce belediye başkan vekilimizin de dediği gibi çok önemli bir sporcumuz, dünya ve olimpiyat şampiyonlukları kazanmış. Bunların yanında yine Akdeniz oyunlarında, Balkan şampiyonalarında ülkemizin bayrağımızı göklere çıkarmış bir şampiyonun ölüm yıl dönümü vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ne acıdır ki böyle önemli, çok az yetişecek bir insanı da yine trafik kazası gibi ülkemizin önemli sorunlarından birisi olan trafik kazalarında kaybetmişiz. bin dokuz yüz yetmiş altı yılının beş Ocağı'nda. Değerli arkadaşlarım, Hamamözü'nün yetiştirdiği bu mümtaz nadide insan yüz yetmiş beş defa milli formayı giymiş. Özellikle bin dokuz yüz elli beş altmış beş yılları arasında uluslararası arenada spor camiasında ülkemizi başarıyla temsil etmiş. Kendisi gibi yine buralı bulunan bir güreşçimiz daha Adil Candemir. O da bugün aramızda yok. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyorum. Bu vesileyle ülkemizi yurt çapında, dünyada başarıyla temsil eden tüm sporcularımızı, güreşçilerimizin tamamına Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün yaşayanlar için sağlık diliyorum. Burada aramızda genç kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Bunlar onların yolunda ilerleyecekler. İnşallah işlerinden Hamit Kaplanlar, Adil Candemirler, Mahmut Demirler yetişecek. Kendilerini yetiştirecek olanlara da kendilerine de başarılar diliyorum. Merhum Hamit Kaplan'a tekrar Allah'tan rahmet, yakınlarına ki bugün aramızda yoklar galiba, yeniden başsağlığı diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.